Televizyon seyrediyor musunuz bilmiyorum. Aslında bizim programı seyrediyorsunuz, onun farkındayım. Ama televizyonda filmler seyrediyor musunuz onu sormak istedim. Eğer Batı filmleri izliyorsanız orada kiliselere giden insanların ilahiler söylediklerini görürsünüz. Beraber dans ettiklerini, tapındıklarını görürsünüz. Şarkılar söylerler, ellerini kaldırırlar, dua ederler, bir sürü şey yaparlar, hareketler yaparlar. Ve onların danslı, ilahili şarkılarını izlediğimizde aslında bizim kültürümüze, Türkiye'deki insanların ibadet anlayışına çok da uygun gelmiyor. O yüzden tam anlamıyoruz onların ne söylediklerini. Hepsi ellerini kaldırıyor, haleluya, haleluya diyorlar. Aslında haleluya, Tanrı'yı övün anlamına geliyor. Ve o ezgileri söylerken insanlar Tanrı'yı övüyorlar. Ağızlarıyla Tanrı'yı övüyorlar, hareketleriyle Tanrı'yı övüyorlar, ellerini kaldırıyorlar. Bu Batı tarzı ibadete örnek. Doğu kiliselerinde ise pek öyle danslar, hareketler falan olmuyor. Daha çok insanlar müziksiz, aslında müziksiz demeyelim, enstrümansız diyelim, herhangi bir müzik aleti çalmadan sadece sesleriyle, seslerinin dalgalanmasıyla müzik yapıyorlar ve Doğu kiliselerinde Tanrı'yı enstrüman olmadan yüceltiyorlar. Ama Hristiyanlık içerisinde ibadet, kilisede ibadet önemli. Bazı kiliselerde görmüşsünüzdür televizyonda yine, çok süslüdür. Özellikle Doğu kiliseleri ya da Ortodoks ya da Katolik kiliseleri çok süslüdür. Bir sürü resimler olur. Sunak vardır bunun gibi, belki biraz daha bundan büyük. Üstünde malzemeler vardır. Duvarlarda ki resimler görkemlidir, heykeller bulunur. Bazı kiliselere gittiğinizde de hiçbir şey yoktur duvarlarda. Duvarlar bomboş. Belki bir ya da iki haç vardır, başka bir şey olmaz. Bazı kiliselerde haçlar süslü olur, bazı üzerinde İsa'nın heykeli bulunur. Bazı kiliselerde haçlar çok sade olur ve üzerinde hiçbir şey bulunmaz.
Neden acaba insanlar kilisede ibadete önem veriyorlar? Bu kiliselerin bu kadar görkemli olması ya da ibadette insanların tapınması, böyle ilahiler bestelenmesi kilisede ibadete önem verildiğini gösteriyor. Neden insanlar bu tür bir ibadete önem veriyorlar acaba? Böyle bir soruyu sorduğum zaman aslında ibadette önemli olanın kiliseden çok Tanrı'nın kendisi olduğunu söyleyebiliriz. Öyle bir cevap verebiliriz. Tanrı ibadetin merkezindedir. Bütün ibadet ona yöneliktir. Ve insanlar Tanrı'yı vurgularlar. Tanrı'nın kimliğini, karakterini, onun yaptığı şeyleri, tarih boyunca yaptığı şeyleri ve aslında her birimizin hayatlarında yaptığı şeyleri vurgularlar. Tanrı insanların hayatında olağanüstü şeyler yapıyor. Yani ben kendi hayatımdan biliyorum. Benim hayatımı oldukça ciddi bir şekilde değiştirdi. Duygusal, ruhsal ve sosyal olarak Hristiyan olduktan sonra hayatımda büyük aşamalar yaşadım. Tanrı'nın benim hayatıma doğrudan müdahale ettiğini görebilirim. Bazen zor günler geçirdiğim oldu ama o zor günlerde de Tanrı'nın benimle olduğunu biliyorum. Ve bütün bu kimliğinden ötürü Tanrı'nın beni gerçekten seviyor olmasından, benimle birlikte yaşıyor olmasından, Tanrı'nın karakterinden ötürü Tanrı'yı hep övmek isterim. Kutsal Kitap'ta özellikle Kutsal Kitab'ın Zebur, Mezmurlar kısmında övgü sözleri çok yer alır. Zaten mezmurlar, yani genellikle Türkiye'de Zebur olarak bilinen kitap, Tanrı'ya yönelik dualardan, söylenen ilahilerden oluşmaktadır. 117. mezmurda şöyle yazar. Ey bütün uluslar, Rabbe övgüler sunun. Ey bütün halklar, onu yüceltin. Çünkü bize beslediği sevgi büyüktür. Rabbin sadakati sonsuza dek sürer. Rabbe övgüler olsun. Yani bunları hisseden bir insanın Tanrı'ya ibadet etmek isteği duymasından daha doğal bir şey olamaz. Tanrı'nın sevgisi büyüktür. Bana yönelik, size yönelik Tanrı'nın sevgisi büyüktür. Siz belki onu fark ediyorsunuz, belki fark etmiyorsunuz. Ama Tanrı sizi seviyor. Size eğer onunla yürümeye karar verirseniz size sadakati sonsuza dek sürecek. Yani bir gün değil, iki gün değil. Karı koca evlendiği zaman birbirlerine söz verir. Birbirlerinin elini tutar. Evet, sana sonsuza dek sadakat göstereceğim.
İnsanlar bunu yapmıyorlar. Evlilikler bozuluyor, boşanıyor. İnsanlar yani yalanlar söyleniyor, hatalar yapılıyor. Ama Tanrı öyle değil. Tanrı'nın sadakati sonsuza dek sürer. Bir başka yerde 113. mezmurda Tanrı'nın tapınılmaya layık olduğunda bakın neler dair, Tanrı'nın tapınılmaya layık olduğuna dair bakın neler söylüyor. Övgüler sunun Rab'be. Övgüler sunun ey Rabbin kulları. Rabbin adına övgüler sunun. Şimdiden sonsuza dek Rabbin adına şükürler sunun. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar Rabbin adına övgüler sunulmalı. Rab bütün uluslara egemendir. Görkemi gökleri aşar. Var mı Tanrımız gibi yücelerde oturan, göklerde ve yeryüzünde olanlara bakmak için eğilen? Düşkünü yerden kaldırır, yoksulu çöplükten çıkartır. Soylularla, halkının soylularıyla birlikte oturtsun diye kısır kadını evde oturtur, çocuk sahibi mutlu bir anne kılar. Rabbe övgüler sunun. Yani Tanrı'ya övgüler sunmak için harika sebeplerimiz var. Sizin hayatınızda da Tanrı'ya övgüler sunmak için cidden önemli sebepler vardır. Eğer hayatınıza Tanrı'yı alırsanız, Tanrı'yla birlikte bir yaşamınız varsa, İman ettiğiniz andan sonraki her adımda Tanrı'nın size sadık olacağını bilirsiniz. Ve ondan sonra attığınız adımlarda Tanrı'nın sizin hayatınıza nasıl etki yapacağını gözleyebilirsiniz. Ve o etkilerden dolayı Tanrı övülmeye layıktır. İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmiş olan herkes İsa'nın onun hayatında bir şey yaptığına ilişkin tanıklık edebilir. Zaten bu tanıklık denen kavram, kişinin kendi hayatında Tanrı'nın yaptığını anlatması Hristiyanlar için çok önemlidir. İsa bu tanıklığı bize buyuruyor. Hayatınızda iman ettikten sonra Tanrı'nın yaptığı işleri nasıl tanıklık edeceğinizi anlatıyor. İster müzik aletiyle, ister sadece sesle Tanrı ezgiyle tapınılmaya layıktır. Ama 150. mezmuru size okuyayım. Onun o mezmurda müzik aletlerinden de söz ediyor. Rabbe övgüler sunun. Kutsal yerde Tanrı'ya övgüler sunun. Gücünü gösteren göklerde övgüler sunun ona. Övgüler sunun ona güçlü işleri için. Övgüler sunun ona eşsiz büyüklüğüne yaraşır biçimde. Boru çalarak ona övgüler sunun. Çenkle, lirle ona övgüler sunun. Tef ve dansla ona övgüler sunun. Saz ve neyle ona övgüler sunun. Zillerle ona övgüler sunun. Çınlayan zillerle ona övgüler sunun. Bütün canlı varlıklar Rabbe övgüler sunsun. Rabbe övgüler sunun.
Mezmur, Rab'be övgüler sunmayı bize coşkuyla hatırlatıyor. Tanrı gerçekten de bizim hayatımızda yaptığı kudretli işler için, güçlü işler için övülmeye layıktır. Onun büyüklüğü her şeyi aşar, her şeyi yaratan, her şeyi oluşturan, her şeyi düşünen Rab O'dur. O yüzden eşsiz büyüklüğüyle, görkemiyle bizim Tanrımız tapınılmaya layıktır. Dolayısıyla bizim hayatımızın her yönü o tapınılmaya layık olan Tanrı'ya tapınmakla geçmeli. Şarkılar söyleyerek, işte dans ederek, hamdolsun haleluya diyerek Tanrı'ya övgüler sunabiliriz. Ama ezgiler söylemenin dışında da Tanrı'ya övgü göstermenin yolları var. Dua. Dua bunun yollarından bir tanesi. İsa Mesih sık sık Baba Tanrı ile konuşmak için dua ediyordu. Ve bize de dua etmeyi tavsiye etti, önerdi ve örnek olarak gösterdi. İsa Matta 6. bölümde bizim nasıl dua edeceğimiz konusunda bir örnek verdi. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin. O duayla da övgüyü alabilir. Bizim dualarımızla Tanrı'ya yönelebilir. Sadece insanlar genellikle ihtiyaçları için, sıkıntıları için, dertleri için, Tanrı'dan almak istedikleri için Tanrı'ya dua ediyorlar. Ama bunun ötesine geçebiliriz. Tanrı'ya tapınmamız içerisinde önemli bir nokta, onun kimliğini öğrenebileceğimiz şekilde kutsal kitabı da okumak. Kutsal kitap Tanrı'nın kimliğini anlatır. Kutsal kitabı okuyacağız. Ama kutsal kitaptan birazcık okuyalım. Tanrı'nın kutsal kitabı hakkında mezmur yazarının neler söylediğini. 119. mezmur özellikle kutsal kitabın niteliğine ilişkin çok güzel sözlerle dolu. İsterseniz biraz onları okuyalım. Çeşitli ayetleri not aldım. Onlara bakacağız sırayla. 54 ve 55. ayetler şöyle diyor. Senin kurallarındır ezgilerimin konusu. Konuk olduğum bu dünyada. Gece adını anarım ya Rab. Yasana uyarım. Bir başka ayet 72. ayet. Şöyle diyor. Ağzından çıkan yasa benim için binlerce altın ve gümüşten daha değerlidir.
103. ayet. Ne tatlı geliyor verdiğin sözler damağıma, baldan tatlı geliyor ağzıma. Hadi 105'i de okuyalım. Sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır. Tanrı kutsal kitabını bize onun yolunu anlayabilmemiz için, onun yolundan yürüyebilmemiz için verdi. Kutsal kitabı okuduğumuz zaman Tanrı'ya ibadetimizi daha etkin bir şekilde yapabiliriz. Çünkü bu kitap Tanrı'yı bize anlatıyor. Tanrı'nın kim olduğunu, karakterini, geçmişte ne yaptığını ve dolayısıyla bugün şimdi ne yapabileceğini anlatıyor. Geçmişte bize ilişkin verdiği vaatleri öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla bugün Tanrı'nın bizim hayatımızda ne yapmak istediğini anlayabiliyoruz. Kutsal kitap çok önemli ibadetimiz için. Biz Tanrı'dan ne bekleyebileceğimizi biliyoruz ve Tanrı'ya nasıl ibadet etmemiz gerektiğini kutsal kitap aracılığıyla okuyoruz. Yani başka ibadet biçimleri de var. Mesela oruç tutma Hristiyanlıkta önemli bir ibadet biçimi, bir disiplin. Kişinin kendisini terbiye etmesine ve Tanrı'nın önünde kendisini alçaltmasına yönelik bir disiplin. Bir başka disiplin de, terbiye yöntemi de derin düşünmek. Tanrı'nın bazı ayetlerini o günlük hayatımız içerisinde, o gün içerisinde seçebiliriz ve o ayetler üzerinde derin düşünebiliriz. O günü o ayetlere düşünmeye ayırabiliriz. Tanrı üzerinde, Tanrı'nın kimliği, karakteri veya kutsal kitaptaki değişik ayetler üzerine derin derin düşünebiliriz ve Tanrı'nın sesini dinlemek için zaman ayırabiliriz. Evet, değişik ibadet biçimleri var, değişik uygulamalar var. Ama bütün tapınmanın içerisinde belki de en değerli an imanlının Tanrı ile olan ilişkisidir. İlişki. Biz Tanrı'yı severiz. Yani Tanrı'nın önünde coşkuyla tapınıyor olmamızın sebebi, insanların Tanrı'nın önünde dans ediyor olmasının sebebi, yani sadece eğlenmek demek değil. Tanrı'yı severiz biz. Onun kimliğini biliriz ve bizim hayatımızda yaptığı şeylere değer veririz. Ve biliriz ki Tanrı da bizi sever. Dolayısıyla Tanrı ile aramızda bir sevgi ilişkisi olduğundan eminiz. Tanrı'nın huzurunda dururuz ve Tanrı'ya yöneliriz. Ona sevgimizi ifade ederiz. Biz İsa'ya iman ettiğimiz anda Tanrı'nın çocukları oluruz.
Tanrı bizi evladı olarak kabul eder. Aramızdaki bütün engeller aşılmıştır. Normalde insanlar Tanrı'yı hissetmiyorlar bile. Onun varlığını fark etmiyorlar. Bir sürü ateist var Tanrı'ya inanmayan. Ve bu ateistler yani Tanrı'nın varlığı konusunda son derece ciddi kuşkulara sahipler. Çünkü Tanrı'yı hakkında onların ellerinde bir veri yok. Ama biz Tanrı'yla ilişki içerisinde olduğumuz için, Tanrı'yı sevdiğimiz için, Tanrı'yı dinleyebildiğimiz, Tanrı'nın sözünü okuyabildiğimiz için, Tanrı'ya iman ettiğimiz için onunla aramızda bir ilişki var. Ve bu ilişki bir baba çocuk ilişkisi, baba oğul, baba kız ilişkisi. Romalılar 8. bölümde 16 ve 17. ayetler şöyle diyor. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık eder. Eğer Tanrı'nın çocuklarıysak aynı zamanda mirasçıyız. Mesih'le birlikte yüceltilmek üzere Mesih'le birlikte acı çekiyorsak Tanrı'nın mirasçısıyız. Mesih'le ortak mirasçılarız. Biz Tanrı'nın çocuklarıyız. İman ettiğimiz anda Tanrı'nın kutsal ruhu bizim içimize giriyor ve Tanrı bizimle beraber yaşamaya başlıyor. Hayatımızı değiştiriyor, karakterimizi değiştirip olgunlaştırıyor. Ve biz o olgunlaşma süreci içerisinde adım adım, adım adım Tanrı'ya benziyoruz. Onun karakterini yansıtmaya başlıyoruz. Mesih'le mirasçıyız. Gelecekte Tanrı'nın huzurunda beraber olacağımızı biliyoruz. Ve olağanüstü bir şekilde bu dünyadaki bütün kısıtlılıklarımızın, zayıflıklarımızın, bu zayıf bedenin ortadan kalkacağını ve diriliş bedenine sahip olacağımızı biliyoruz. Çünkü biz Tanrı'nın çocuklarıyız. Tanrı'yla birlikte yaşayacağımızı biliyoruz. İsa'ya iman ettiğiniz anda Tanrı'nın çocukları olacaksınız ve bu gerçekten Tanrı'ya tapınmak için yeterli sebeptir. İbadetimiz için yeterli sebeptir. Bizi bu dünya üzerinde gariplikten, öksüzlükten, yalnızlıktan kurtarıp kendi ailesine alan Tanrı'ya övgüler olsun. O tapınılmaya layık olan Tanrı'dır. Bizim hayatımızda yaptığı her değişiklik, her yenilik bizim iyiliğimiz içindir. O Rab'dir, Rablerin Rabbidir. Ona hamd ediyoruz. Hamd'dan başka uygun bir söz bulamıyorum. Ama maalesef, maalesef insanların önemli bir kısmı Tanrı'nın çocuğu olma fikrini kabul edemiyor. Çünkü bu dünyadaki deneyimleri çok zor, acı yaşıyorlar insanlar. Tanrı'nın çocuğu olmak hayal bile edilebilecek bir şey değil birçok insan için. Belki siz de öylesiniz. Belki aklınız almıyor. Yani ben nasıl Tanrı'nın çocuğu olabilirim diye düşünüyorsunuz.
Yani ben hayatta kimseye derdimi anlatamıyorum. Nasıl Tanrı'nın çocuğu olayım? Ya da ben bu kadar yalnızken, bu kadar umutsuzken, bu kadar sıkıntı içerisindeyken, sevgisiz bir ortamda yaşarken, beni kimse sevmezken nasıl Tanrı'nın çocuğu olabilirim diye sorular soruyorsunuz. Hayatımda hiçbir hedefim yok diyen insanlar gördüm. Annem babam bana kötü davranıyor. Tanrı niye iyi davransın? Benim gerçek fiziksel annem babam iyi davranmazken <laughs> yüzünü bile görmediğim Tanrı bana niye iyi davransın diyen insanlar var. Hayatları için bir anlam bulamayan insanlar var. Bu insanların maalesef, gerçekten maalesef Tanrı'yla bir ibadet ilişkisi kurması gerçekten zor. Ama imkansız değil. Bakın, Tanrı sizi kendisine çağırıyor. Demin okuduğumuz ayetlerin hemen yakınında 8. bölüm 19. ayetten sonra şöyle diyor. Hadi 18'de okuyayım. Çünkü o da harika bir ayet. Diyor ki, kanım şu ki bu anın acıları gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez. Hamdolsun. Şimdi az önce saydığım şeyler var ya, sıkıntı, dert, umut, yoksulluk, kimsenin sevmemesi falan filan hepsi. Ama buradaki ayet diyor ki bu anın acıları, bu bütün saydığım şeyler gözümüzün önüne serilecek yücelikle karşılaştırılmaya değmez. Tanrı'nın yüceliği o kadar olağanüstüdür ki bu anda yaşadığımız sıkıntılar konuşmaya bile değmez. O yüzden Tanrı'nın yüceliğini gördüğümde ona ibadet edebilirim. Aslında devam edelim. Yaratılış, Tanrı çocuklarının ortaya çıkmasını özlemle bekliyor. Büyük özlemle bekliyor. Çünkü yaratılış amaçsızlığa teslim edildi. Bu da yaratılışın isteğiyle değil, onu amaçsızlığa terk eden Tanrı'nın isteğiyle oldu. Çünkü yaratılışın yozlaşmaya köle olmaktan kurtarılıp Tanrı çocuklarının yüce özgürlüğüne kavuşturulması ümidi vardı. Bütün yaratılışın şu ana dek birlikte inleyip doğum ağrısı çektiğini biliyoruz. Bütün yaratılış şu ana dek inleyip bir doğum sancısı çekiyor. Nedir bu doğum sancısı? İsa Mesih'in kendi hayatlarına doğmasını bekliyor insanlar. Siz de aslında çektiğiniz bütün bu sıkıntının içerisinde Tanrı'nın sizin hayatınıza gelip sizin hayatınızı tümden değiştirmesini bilmeden bekliyorsunuz. Tanrı sizi içinizde bulunduğunuz bu sıkıntılı zamandan özgürlüğe çağırıyor. Sizin içinde bulunduğunuz kölelikten, acıdan, yoksulluktan, yalnızlıktan, sevgisizlikten Tanrı'nın size verdiği özgürlüğe kavuşmanızı istiyor. Bütün yaratılış, yalnız siz değil, bütün yaratılış aynı şeyi bekliyor. Tanrı'nın sağladığı özgürlük. Biz İsa'yı Rab ve Kurtarıcı olarak kabul edenler size bunun tanıklığını etmeliyiz. Bizim ibadetimiz, hayatımız aslında bu tanıklığın ta kendisidir.
Dediğim gibi Tanrı sizi özgürlüğe çağırıyor. Kendi sevgisine, o sevginin içerisinde yaşamaya çağırıyor. Ve Tanrı'nın çocuğu olduğunuzu anlayarak ona ibadet etmeye çağırıyor. Eğer bunları kendi yaşamınız için kabul ederseniz Tanrı sizin hayatınızda etkin olmaya başlayabilir. Eğer Tanrı'nın sizin hayatınıza girmek istediğini ve sizin hayatınız için bir şeyler yaptığını kabul ederseniz Tanrı ile ilişkiniz yeni bir noktaya gelecektir. Tanrı İsa Mesih'i yeryüzüne sizin için gönderdi. Sizi Tanrı'nın huzurunda kabul edilebilir bir hale getirmek için, yani günahtan kurtarmak için İsa Mesih'i gönderdi. İsa Mesih sizin günahlarınız için çarmıhta öldü. Ve 3 gün mezarda kaldıktan sonra 3. gün ölümden kurtuldu, dirildi ve yeryüzüne Tanrı'nın onun hayatında yapmak istediklerini gerçekleştirdiğini kanıtladı. Tanrı İsa Mesih'i dünyayı kurtarmak için, dünyada yaşayan insanları kurtarmak için göndermişti ve İsa Mesih bunu başardı. Sizin hayatınıza İsa Mesih girerse sizin hayatınızda yeniler. Sizi yeni bir yaratık haline, Tanrı'ya yaraşır bir yaratık haline dönüştürür. Ve siz de bundan sonra İsa Mesih'le yaşayabilirsiniz. Eğer İsa'yı hayatınıza kabul edecekseniz, Tanrı'nın önünde gerçekten, yürekten sevinebilecek, tapınabilecekseniz, Tanrı'yı kimliği için övecekseniz, şimdi benimle beraber dua edin. Tanrı'yı hayatınıza alın. Ya da eğer Tanrı'nın kim olduğu hakkında kuşkularınız varsa yine de benim duamı yüreğinize alın. Benimle beraber Tanrı'nın önünde durun ve o tapınılacak Tanrı'ya, tapınılmaya layık olacak olan, layık olan Tanrı'ya yaklaşmak istediğinizi siz de itiraf edin. Hadi dua edelim. Ya Rab, senin huzurunda duruyorum ve hayatımı sana açıyorum. Seni tanımıyorum. Senin kim olduğun hakkında fikirlerim var ama tam bilmiyorum her şeyi. Ya Rab, sen etkin ol ve seni tanımam için benim yüreğimi aç. Ya Rab, sana yalvarıyorum. Bugün bu televizyon programını izleyen herkesin yüreklerinde etkin ol. Gerçekten, gerçekten seni tanıyabilmek için yüreklerini açsınlar. Seni tanısınlar ve senin nasıl tapınılmaya layık, görkemli, olağanüstü bir Rab olduğunu, senin tanrılığının yüceliğini, aşkınlığını, büyüklüğünü ve anlamını fark edebilsinler diye dua ediyorum. Onları bereketle İsa Mesih'in adıyla. Amin.
Aslında Tanrı'ya ibadet etmeye başladığımda, vaaz ederken bile Tanrı'nın yüceliğini, görkemini, sevincini, sevgisini anlatmaya başladığımda bile yani içimi coşku kaplıyor. Tanrı'ya övgüler sunmak istiyorum. O övülmeye layık olan Tanrı'dır. Tapınılmaya layık olan Tanrı'dır. Ve herkes, herkes bir gün onun önünde diz çökecek. Bazıları onun görkemine saygıyla, sevinçle yaklaşacaklar, bazıları korkuyla. Onu hayatınıza kabul ederseniz siz de sevinçle yaklaşanlardan olursunuz. Eğer bu konuda daha çok şey işitmek istiyorsanız ya da sorularınız varsa lütfen bize e-mail yollayın ya da telefon edin. Sorularınıza cevap verecek bir arkadaş mutlaka yanıt verecektir. Yani sizinle bir şekilde ilişki kuracaklardır. Eğer başka sorularınız varsa onları da gönderebilirsiniz. Ya da İncil'iniz yoksa, İncil edinmek istiyorsanız onu da bizden isteyebilirsiniz. Bugünkü programımız burada sona eriyor. Tanrı'nın sevinci ve esenliği sizinle olsun. Hoşça kalın.